Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, mazi fiilin binay malum sigasının çekimini öğrendik. Ee, buradaki zamirleri de öğrendik. Zamirleri. Zamir neydi? Türkçe bilginizden hatırlayın. İsmin yerine geçen kelimeler. Ve bu e, mazi fiilin çekimi esnasında işte isim cümlesi, fiil cümlesini basit bir şekilde görmüştük. Dersimizin bu noktasında ilerlemeden önce, yani mazinin diğer çekimleri, muzarinin çekimlerinden önce yine isim cümlesi şeklinde ama bu sefer e, ayrık zamirleri kullanarak cümle oluşturalım istiyorum. Bu arada zamirleri öğrenmiş olacağız inşallah. Huve nasara diyoruz mesela arkadaşlar. Nasara'nın içerisinde şu müptedaydı, isim bu. Zamirler isimdir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Zamirler isimdir. Marife isimdir. Yani bilinen, kim olduğu biliniyor. Huve dediğimiz zaman bunun kim olduğunu biliyoruz. Bilinmeyen birisine, daha önce bahsi yapılmayan birisine huve zamirini getirmiyoruz. Huve nasara, nasara burada içerisinde gizli bir huve daha var arkadaşlar. Şu huve failimiz, şu müptedamız, şu cümle beraber, fiil faille beraber haber olmuştu. Bunu hatırlıyoruz. Huve nasara. Buradaki öğrendiğimiz zamir huve zaten öğrenmiştik. Erkekler için o demek, tek bir erkeği gösterirken o dediğimizde huve diyoruz. Peki bunun müennesi neydi? Müenneste hiye kullanmıştık. Yine ayrık şekilde geldiğinde yine hiye kullanıyoruz. Bakın esre ve ya sesine dikkat edin. Hiye nasarat diyoruz arkadaşlar. Nasarat. Sakin te'enis tasıydı bu. Şu nasaratın içerisinde yine gizli bir hiye vardı. Bu faildi. Bunu unutmayalım. Efendim bu hiye şu hiyeye dönüyor. Cümleyi bağlıyor. Bu müpteda. Şurası fi, işte fiil. Şuna da fiil diyelim. Haber cümlesi olmuş. Huve erkek için o. Hiye kadın için o. Mesela huve Ahmedu, hiye Hadicetu şeklinde cümleler de kurabilirsiniz arkadaşlar. Efendim iki kişi olduğunda bunu biliyoruz artık. Araplar iki kişi için ayrı bir siga kullanıyorlar. Huma, huma kelimesi. Huma. Şöyle kırmızıyla yazalım.
Yine bakın H'yi kullandık arkadaşlar. Gayiplerde yani üçüncü şahıslarda H sesini mutlaka görüyoruz bakın. Bir kişi erkekte yine H var. Hiye derken yine H var. Huma derken yine H var. Ve elif de yine var. Dikkat ederseniz elif ve mim yine var. Yani elif iki kişiyi gösteriyordu. Mim çokluğu gösteriyordu. E, bu çağrışımlarla e, daha kolay aklınızda kalabilir diye söylüyorum. Huma ne diyeceğiz? Fiilimiz nasara. Veya veya kadınlar için de kullanabilirdik bunu. Nasarate. Huma nasarate. Sadece burada dört harekeli harf yan yana gelmiş gibi bir durum var. Hatırlarsanız dört harekeli harf peş peşe gelmez demiştik Arapçada. Şurada ise saydığınız zaman dört harekeli yan yana geliyor. Bu bir istisnai bir durum. Aslında bu T cezimliydi. Elif'ten dolayı hareke almıştı. Bunu söylemiştik, anlatmıştık. Huma nasara veyahut huma nasarate şeklinde söyleyebiliriz. Cemi müzekkerler için kullanırsak hum. Yine bunun aslı humu idi. Vav vardı arkadaşlar. Mimle yetindiler. Hum nasaru. Harekesini de şöyle koyayım. Hum nasaru diyeceğiz. Oraya sığmadı ama. Şu vav'dan öncesi dammeli oluyordu. Elif'i buraya yazıda mutlaka yazıyorduk. Başka bir vav'la karıştırılmaması için. Yani zamir olan vav olduğu belli olsun diye şu elifi de buraya yazıyorduk. Hım nasaru diyoruz. Peki kadınlar için hiye diyoruz ya, hiye, huma ne diyeceğiz? Hunne. Bakın gayip olduğunu h'den anlıyorsunuz. Nun'dan da çoğul olduğunu anlıyorsunuz. Kadınlar çok oldukları zaman nun sesini kullanıyoruz. Hunne. Hunne ne diyeceğiz? Nasarne. Öncesi sakin oluyordu artık. Nasarne. Şunun fail. Şu müpteda. Yani isim cümlesinin birinci ögesine müpteda diyorduk. Şurası fiilimiz. Dolayısıyla bu ikisi beraber fiil cümlesi haber oluyordu. Peki gayip ve gaybelerin munfasıl zamirleri, yani kelimeye bitişmemiş, fiile bitişmemiş, isme bitişmemiş, tek başına kullanılan e, munfasıl zamirleri gayiplerde bunlar. Huve, Huma, hum, hiye, huma, hunne. Evet. Ee, bunlar, bunlara biz merfu, munfasıl zamir diyoruz. Merfu neden dedik? Çünkü müpteda oluyor bunlar. Müpteda isim cümlesinin birinci ögesi. Müpteda oluyorlar. Müpteda merfudur. İrab'daki durumu raftır. Tıpkı fail gibi. Bunu emsile-i muhtelifeyi işlerken biz e, basit bir şekilde, çok kısa bir şekilde söylemiştik. İsimlerin raf, nasb ve cer halleri olduğundan bahsetmiştik. İşte bu zamirlere merfu, munfasıl diyoruz. Ee, peki muhataplarda nasıl yapacağız? Şunu bir silelim. Daha sonra muhataplara geçelim. Mazi fiille beraber bunları öğrenmek oldukça kolay olur arkadaşlar. Sen dediğimiz zaman bir erkek için sen, ente diyoruz arkadaşlar. Ente. Fiilimiz neydi? Nasarte. Ente, nasarte. Bakın hemen şu T, buradaki T ile ne oldu? Uyuştu, benzedi. Ses bakımından da benzedi. Şu zamirdi ama bitişik zamir. Merfu, muttasıl zamir. Merfu olması neden? Fail. Neden muttasıl diyoruz? Çünkü fiile bitişmiş. Tek kelime gibi olmuş hatta. İkisi o kadar bitişmiş ki sanki tek kelimeymiş gibi efendim değerlendirilmiş. Ama yine de biz e, söylerken iki kelime olduğunu görüyoruz. Nasara fiil, te fail diyoruz. Peki ente ne oldu burada? Müpteda oldu. O da merfu. Merfu munfasıl zamir. Şu ise merfu muttasıl zamir. Kadın için kullanacak olursak sen yardım ettin. Ey Hatice diyelim mesela. O zaman ne diyeceğiz? Yanlış kalemle yazdım ama önemli değil. Enti diyeceğiz arkadaşlar. Bakın ente, enti. Fiilde ne söylemiştik? Nasar ti demiştik. Yine efendim kesreli bir t getirmiştik. Evet bakın. Uyumu görüyorsunuz. T. Şurada yine bir T var. T kadın aklınıza gelsin. T dediğiniz zaman karşınızda bir kadın var. Enti, nasarti. Tesniyeler her iki kesim için aynı. O yüzden iki tane yazmıyorum. Bir tane yazıyorum. En tuma.
Bakın T muhataplığı bildiriyor. Efendim mim çokluğu bildiriyor. Maziden hatırlayın elif iki kişiyi bildiriyor. Burada da aynı şey. Entuma size bir çağrışım yapabilir. Entuma tek başına tabi böyle parça parça değil. Hep beraber merfu munfasıl zamirdir. Efendim ikiniz demek. Siz ikiniz. Ne diyeceğiz? Nasar tuma diyeceğiz. Evet, nasar tuma. Tumalar yine görüyorsunuz. Aynı. Tumamız fail burada. Efendim muttasıl zamir entuma nasar tuma. Yine tumalar ne oldu? Ee, benzer geldi. Bu şekilde bu zamiri de hatırlayalım. Evet, buraya sığmıyor. Hemen alta geçelim. Siz erkekler için siz diyeceğim. Mazide ne demiştik? Nasartum demiştik değil mi? Bakın entum, nasartum. Sonra tüm gelmişti. Entum diyoruz. Entum. Entum, nasartum. Yine şu çağrışım iyi olur. Entum, nasartum. Siz yardım ettiniz. Peki kadınlar için olursa ne olur? Fiilimiz neydi? Nasartunne. Bakın şöyle şuraya fiili yazayım önce isterseniz. Yine ses benzerliğinden belki de tahmin edenleriniz olmuştur. En tunne. Şöyle düşünün, sanki başına sadece bir en geliyormuş gibi. Tunne, en tunne. Evet. Entunne, nasartunne. Sizler cemi kadınlar yardım ettiniz. Entunne, nasartunne. Arkadaşlar ben diyeceğim. Evet, ben diyeceğim. Ene diyorum arkadaşlar. Ene kelimesini ezberleyelim. Ene. Şuraya elif yazılıyor ama uzatmayı yapmıyoruz. Kısa okuyoruz. Ene diyoruz. Yani ena demiyoruz. Bu da yine yazımla ilgili bir kural. Başka efendim en harfi var. E, o en ile karışmasın yazıda diye elifle beraber yazıyoruz. Ene ne diyoruz? Nasar tu idi. En güçlü harekeyi, dammeyi, ötreyi burada kullanıyorduk. Ene nasartu. Ben yardım ettim. Peki biz dediğimiz zaman yine biraz farklı bir zamirimiz gelecek. Nahnu. Nahnu nasarna diyeceğiz arkadaşlar.
Nasarna. Nahnu nasarna. Biz yardım ettik. Bu şekilde munfasıl zamirleri de işlemiş olduk. E, ayrık zamirleri ve munfasıl, munfasıl ve muttasıl zamirler, yani fiil-i mazinin bu sonuna bitişen zamirleri ve de e, şu ya bugün yazmış olduğumuz efendim huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne şeklinde, ene, nahnu şeklindeki bu zamirleri de ne yapacağız? Öğreneceğiz arkadaşlar. Bu zamirleri öğrenmemiz önemli. E, mebni kelimeler, değişmeyen kelimeler Kur'an'da, Arapça metinlerde devamlı karşımıza çıkacak olan kelimeler. Dolayısıyla bunları bilhassa ne yapalım? Öğrenelim. Arkadaşlar derslerle ilgili küçük bir tavsiyede bulunayım. E, kalem kağıdımızı bulundurup not alalım. Not alalım. Birkaç defa gerekirse dinleyelim. Sadece tek bir dinlemeyle yetinmeyelim. Çünkü tek dinlemeyle yeni öğrenenler için bilhassa ilk defa karşılaşanlar için e, bu e, sadece video yeterli değil arkadaşlar. Bunun üzerine sizin koymanız gerekiyor. Tekrar etmeniz gerekiyor, yazmanız gerekiyor. Mümkünse şu kelimeleri yazalım. Emsile kitaplarınız var. Emsile kitaplarından yazın ve de çekimlerini yapmadık. Çekimli bir şekilde ezberleyin. Yani fiil-i mazinin çekimi nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarate, nasarne, nasarte, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunne, nasartu, nasarne şeklinde. Ayrıca çekimini öğrenelim. Bir de huve huma hum yine çekimlerini öğrenelim. Bunları bir tablo şeklinde bir dahaki dersimizde inşallah size gösteririm. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah zihin açıklığı versin.